Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına hoş geldiniz. Bu programda okulumuz ve bölümlerimiz hakkında değerli hocalarımıza sorular soruyoruz ve onlardan bilgiler alıyoruz. Bu programda yanımızda İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Tarih Bölüm Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Uygar Aydemir var. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim Ali Bey.
Nasılsınız hocam?
İyiyim. Çok teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz hocam. Hocam direkt sorularıma geçiyorum.
Evet, buyurun.
Geçtiğimiz yıl pandemi dönemiyle geçti.
Evet.
İnşallah bu yıl böyle bir sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Ama olursa eğer.
Hı hı.
Geçen yıl nasıl geçmişti? Bu süreci nasıl atlattık? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyim?
Evet, yani geçen tabii salgın yani herkes olduğu gibi çok yani beklenmedik bir anda bizi buldu. Buna rağmen hani çok hızlı bir şekilde organize olup online ders vermeye geçtik. Yani online ders verirken hani bir yandan da öğrenciler birbirlerinden çok fazla kopmasın diye hiç olmazsa mesela telefonla iletişimde kalıp bazı mesela grup projeleri yapabilsinler diye bu tip ödevler verdik, işte sunum ödevleri vesaire. Yani bu şekilde bir nevi sınıf ortamı veya işte iletişim ortamı sağlamaya çalıştık. Bununla beraber bu önümüzdeki sene için online olmak zorunda kalırsa onun için hazırlıklıyız. Fakat biz tabii ümidimizi ve hazırlıklarımızı asıl temelde yüz yüze olacağı şeklinde yapıyoruz.
Hazırlıklıyız.
Yani hatta bu önümüzdeki sene seçmeli veya zorunlu olsun yani hiçbir tarih dersimizi online vermeyecek şekilde planladık. Yani bunları yüz yüze yapmayı istiyoruz. Tabii aslında bazıları online eğitimden de memnun, yani onu da söylemek lazım. Yani özellikle nasıl diyeyim, hani mesela başka mesuliyetlerin yanı sıra ayrıca üniversite okumak isteyen öğrenci arkadaşlarımız bir yandan hani online eğitimden memnunlar. Yani bunun tabii farkındayız. Hatta diyorlar mesela peki yani tarih aslında online'da olabilen bir eğitim diye. Yani aslında o tam öyle olmuyor. Neden? Çünkü yani biz özellikle hani birazcık şey de anlatayım, yani biz burada tarih bölümünde niçin hani online eğitimi çok fazla yapmayız? Yani şundan dolayı ya da yapmamayı tercih ederiz özellikle Üsküdar tarihte. Biz burada tarihin yalnızca bir böyle İşte hocanın anlattığı, öğrencinin dinlediği, not aldığı bir şey olarak, bir öğretim sahası olarak bakmıyoruz. Yani biz tarihe özellikle çağın gerektirdiği bir şekilde, yani bir öğrencinin mesela bir birincil kaynağı alıp okuyup yorumlayabilmesi gerektiğine inanıyoruz.
Analiz edebilmesi herhalde.
Onun dışında işte çeşitli saha gezileri yapması gerektiğine inanıyoruz. Yani hocasıyla birebir etkileşimde kalması gerektiğine inanıyoruz. Aynı zamanda üniversitenin bir öğrenciye, yani yalnızca kendi bilim alanında değil, aynı zamanda şey dışında da, üniversite sonrasında da çok ihtiyaç duyacağı ne bileyim iletişim özelliklerini, ne bileyim işte girişimcilik özelliklerini kazandırması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü herkes illaki sonuçta şey yapmıyor biliyorsunuz, yani okuduğu alanda ilerlemiyor. Bunun yani belki üniversite mezunlarının belki yarısı, yani bilemiyorum şu an şeyi ama o istatistiği. Yani çok geniş olarak insanlar üniversiteden çıktıklarında başka sahalarda çalışabiliyorlar. Öyleyse ama yine her sahada insanın mutlaka kazanması gereken özellikler var. Ne bileyim işte çok iyi mesela bilgisayar kullanımı, rapor hazırlayabilme, veri analizi, yani sözel veri analizi. Hani belki biz istatistik analizi yapmıyoruz ama işte mesela metni doğru anlayabilme, kavrayabilme vesaire gibi bunların hepsini sınıf içerisinde biz çok fazla etkinliklerle sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi online olunca bunlar büyük ölçüde kısıtlanıyor. Yani online da bunu yaptık işin doğrusu ama yine verim çok daha düşük oluyor. Yani onu kabul etmek lazım. Dolayısıyla biz yani yüz yüze geçmeyi arzu ediyoruz. Ama olur da online devam ederse buna da hazırlıklıyız.
Hazırlıklı bir kadro ve altyapı var.
Buna kesinlikle evet, buna zaten hazırlıklıyız. Artık tecrübemiz de var. Yani 1,5 senedir bunu yaptık.
Hı hı.
Hatta yani kimimiz, hatta kimimiz değil aslında hepimiz işin bir yandan öğrenci kısmında olduk. Hani bu salgının fırsatıyla bir yandan işte arzu ettiğimiz başka dersleri aldık zannederim bizim kadromuzdaki herkes aynı anda hem öğrenciydi hem hocaydı bu şeyde.
Hı hı. Evet, evet.
Farklı işte ne bileyim sertifika programlarıyla vesaire. Dolayısıyla işin hani iki kısmında biliyoruz ve bundan dolayı da buna hazırlıklıyız. Onun için de hani online içinde daha çeşitli bir nasıl diyeyim daha interaktif eğitim, öğretim planları da yapıyoruz, öyle söyleyeyim.
Peki hocam, tarih bölümünde genel olarak bir bilgi verecek olursak ne diyebiliriz?
Hı hı. Tamam, yani tarih bölümü hani evet tarih doğru söylüyorsunuz.
Çok zaten genel bir şey olmuş olur ama.
Zaten hani tarihin kendisi de çok genel zaten.
Ha, evet, yani hangi tarih hani
Yani hani mesela az önce istatistik dedim, yani ne bileyim hani iktisat, işletme falan, hani bunlar belki biraz daha, tabii onlar da epey genel ama belki biraz daha kısıtlanabilir ama tarih deyince çünkü hani çok doğrudan bağlantılı olduğu alan ne?
Hı hı.
Geçmiş. Yani öyle diyeyim, tarih deyince hani geçmiş çünkü hani geleceğin tarihi ki onu da yazıyorlar gerçi, geleceğin tarihinde daha çok geleceği anlayışlarının tarihi oluyor neyse.
Hı hı. Başlangıcı.
Şimdi ama şimdi her geçmişte tarih değil. Yani mesela hani benim bu sabah kahvaltıda ne yediğim tarih değil. Yani geçmiş ama tarih değil.
Evet.
Demek ki hani tarih geçmişin bir parçası. Ama nasıl bir parçası? Bizim için anlam ifade eden bir parçası. Yani anlamlı bir parçası. Peki bizim için ne anlam ifade eder? O da işte zamanla değişiyor. İşte bu yüzden tarih de epey dinamik bir şey. Yani ve işte şeyde de yani mesela diğer alanlarda da ne bileyim mesela sosyolojide olsun, felsefede olsun. Hani anlatılan şeyler mesela toplum teorileri, düşünce teorileri vesaire bunlar aslında tarihin neredeyse bir parçası gibi oluyor. Çünkü onda da mesela ne bileyim sosyolojide Durkheim böyle diyordu, işte Marx böyle diyordu falan, işte felsefede mesela İslam felsefesi böyleydi, işte Yunan felsefesi böyleydi diye diye anlata anlata aslında bir nevi tarihin alt alanı, alt alanı demeyeyim de tarihte çok doğrudan iç içe girmiş bir şey var. Disiplinler arası bir niteliği var tarihin. Öyle ki mühendisliklerde bile öyle. Yani öyle değil mesela bir şey makine mühendisi şeyden başlıyor.
Makinenin tarihini bilmezse.
Makineyi anlatıyor, makara anlatıyor mesela.
Evet.
Yani makara tamam günümüzde de kullanılıyor. Ama işte hoca onu anlatırken bir yandan diyor ki eskiden makaralar böyleydi diyor.
Evet. Bir anda tarih.
O mesela bir sanayi tarihçisi için çok önemli bir veri.
Evet.
Ama hani bunlar içinde hani bir tarihçinin demek ki yani ama bu insanlar tarihçi değil. Demek ki hani tarihçi olmak için başka bir takım metodları öğrenmek lazım.
Hı hı.
Neden? Çünkü mesela hani belgeyi doğrulamayı öğrenmek lazım. Onu nasıl kullanacağını bilmek lazım. Çünkü hani malzeme sınırsız olduğu için, çünkü geçmiş sınırsız.
Hı hı.
Hani diyebilirsiniz ki sınırsız değil.
Hı hı.
Yani hiç olmazsa işte insanlık tarihi işte belli bir zaman başlıyor, belli bir zaman bitiyor. Ya o da değil. Çünkü her bir insan için, yani her bir toplum için, her bir an için yani sınırsız sayıda perspektif de geliştirilebilir.
Evet.
Yani o yüzden onların içerisinde hani nasıl bir yaklaşım geliştirilmesi gerektiği, nasıl bilimselleştirilmesi gerektiği işte tarih bölümü içerisinde birazcık şey anlam kazanıyor.
Hı hı.
Yani ben bizim tarih bölümünden bahsedebilirim. Biraz daha mesela Üsküdar tarihten.
Hı hı. Şöyle yapalım hocam.
Hı.
Mesela bölümlerimizi ve ders programlarımızdan da devam edebiliriz eğer isterseniz.
Tamam, peki öyle yapayım. Yani şimdi özellikle hani zaten ders programı şimdi bizim burada bir şansımız özellikle bizim kadromuzun çok genç bir kadro ve şeyden sonra kuruluşundan itibaren de Üsküdar Tarih'in kuruluşundan itibaren de burada.
Hı hı.
Yani tarih bölümünün. Ve yani hepimiz dediğim gibi daha yani bu salgın zamanında bile hani öğretimin hem öğrenme hem öğretme tarafındaydık. Hani zaten de şey olduğu için hani genç ve dinamik bir kadro olduğu için öğrencilerle çok fazla böyle iyi ilişkiler kurmaya gayret eden ve zaten hani öğrenciden ziyade sınıftakileri bir öğrenme paydaşı olarak gören ve görmeye çalışan bir kadroya sahibiz.
Hı hı.
Yani iyi üniversitelerden doktoralar yaptık ve araştırmalarımız devam ediyor. Hani ununu elemiş, eleğini asmış bir kadro değil.
Eleğini asmış.
Bu açıdan halen öğrencilerden çok fazla şey öğreniyoruz. Yani onu o sürecin bir nevi içerisindeyiz. Zaten hani yüz yüze eğitimden bu kadar keyif almamız ve onu arzu etmemizin en önemli sebebi de bu. Yani biz ders programında da şöyle bir şey arzu ettik. Yani öğrenciler özellikle hani buradan çıktıklarında hem ister tarih alanında isterse sosyal bilimlerin diğer alanlarında ilerlemek istesinler, bunların temel prensiplerini kazanabilsinler. Yani bunun yüzden mesela biz neredeyse hani 5 döneme yayılan bir dünya tarihi dersi veriyoruz birinci sınıftan başlayarak. Ayrıca 4 dönemi zorunlu, 2 dönemi seçmeli olmak üzere Osmanlı tarihi veriyoruz. Yine Osmanlı Türkçesi dersi veriyoruz. Osmanlı tarihi dersi zaten var. Fakat Osmanlı Türkçesi dersi veriyoruz. Bu da tabii çok önemli çünkü Osmanlı Türkçesi hem tarihin çok iyi öğrenilmesi için önemli bir kabiliyet, hem de aynı zamanda şey için çok önemli. Yani istihdam olanakları için çok önemli. Çünkü hani gerçekten iyi Osmanlı, yani Osmanlı Türkçesi bilenlerin sayısı evet var fakat hani özellikle lisans mezunu olduğu halde bunu iyi öğrenebilmiş öğrenci sayısı çok fazla yok. Biz bu açıdan da onların iyi yetişmesini istiyoruz. Ayrıca kuram yöntem derslerimiz var. Şeyden itibaren başlıyor, birinci dönemden itibaren başlıyor ve yer yer özellikle seçmeli derslerle desteklenerek son sınıfa kadar devam ediyor ve zaten bunun yanı sıra yani yine kuram yöntem dersleriyle çok yakından ilişkili olarak mesela tarihsel malzemeye ulaşım ve kullanımı diye yani bir nevi aslında Üsküdar tarihinin bir marka dersi var ki bu daha birinci sınıftan bir lisans öğrencisine işte tarihsel belge veya malzeme nedir, nasıl ulaşılır, nasıl kullanılır, İstanbul'da bunun olanakları nedir?
Hı hı.
Şimdi hani bizim üniversitenin de öyle de muazzam bir avantajı var, onu da söylemek lazım. Hani yanı başında İstanbul'un, evet yani aynen öyle, hem medeniyetin hem işte araştırmanın yani dünya çapındaki kütüphanelere yürüme mesafesinde olan bir üniversiteyiz.
Medeniyetin tam ortasındayız yani.
Ve keza işte hani etrafımızda mimari yapıtlar var. Muazzam yine sergiler oluyor, minyatür sergileri, Ebru sergileri hep yürüme mesafesinde.
Hı hı.
Bunların hepsine şey yapıyoruz yani hani sık sık gezi de yapıyoruz. Yani hani evet yani mesela şeye de Avrupa yakasına da geçiyoruz.
Entegre ediyoruz herhalde eğitime de.
Bu civarda da yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bunları hep Yani bölümün içerisine dediğiniz gibi entegre etmeye gayret ettik.
Peki hocam çap ve yan dal imkanlarında neler var?
Evet. Yani çap yandal şöyle, yani genel bir prensip olarak üniversitemizin şöyle bir şeyi var. Zaten İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesindeki her bölüm o fakültenin diğer bölümleriyle, ayrıca İletişim Fakültesinin tüm bölümleriyle çap ve yandal yapabiliyor.
Hı hı.
Aynı şekilde onlar da tarih bölümüyle çap ve yandal yapabiliyorlar. Bunun yanı sıra bir de meslek yüksekokulu programlarıyla, çeşitli meslek yüksekokulu programlarıyla da çap veya yandal yapılabiliyor. Yani bu özellikle mesela mesleki olarak düşünülebilir. Aynı zamanda ne bileyim işte tarihin bir araştırma alanı olarak düşünülebilir. Neden? Çünkü işte sosyal hizmetler, sosyal güvenlik vesaire, hani bunlarla, yani böyle çok daha büyük bir liste var burada.
Hı hı.
Yani 9-10 bölümlük bir liste var. Onlarla da çap ve yandal yapılabiliyor. Biz bunların hepsini, yani her birini ayrı ayrı destekliyoruz. Sadece desteklemekle kalmayıp teşvik ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü hakikaten çağımız öyle bir çağ. Yani insanların böyle disiplinler arası düşünebilmesi lazım. Tek bir perspektiften bakmaması lazım. Hani başka bölümlerden gelenler nasıl düşünüyor?
Hı hı.
Onların çalışma pratiği ne? Nasıl iş yapıyorlar? Bunu öğrenmeleri lazım. Bu yüzden biz çapı da yandalı da mutlaka destekliyoruz ve hatta ciddi olarak teşvik ediyoruz.
Destekliyoruz. Peki hocam mezun olan öğrencilerimizin çalışma alanları neler oluyor?
Evet. Yani tarihte tabii şimdi ilk akla gelen onu şey yapalım. Yani tarihte tabii ilk akla gelen, çünkü hepimiz sonuçta o uzun şeyden, müfredattan, şeyden, örgün eğitimden geçtik. Öğretmenliktir. Tarih bölümü mezunları öğretmen olabiliyor. Bir pedagojik formasyon alıyorlar. Onun yapısını biraz değiştirdiler şu anda. Bir yüksek lisansa çevirdiler. O yüksek lisansı bitirdiğinde aynı zamanda işte öğretmenlik için başvurabiliyorlar. Fakat tabii sadece öğretmenlik değil, daha başka alanlar var. Yani kamuda çok fazla istihdam olanağı var. Yani nitekim günümüzde zaten kamuda da pek çok tarih mezunu çalışıyor. Yani belki tarih mezunlarının en fazla istihdam edildiği yerlerden birisidir. Ve burada yani kamuda da çok çeşitli şeylerde, nasıl diyeyim, gruplarda istihdam olanağı var. Mesela Dışişleri Bakanlığı'nda hani kariyer memurluğu, büyükelçilik de yapılabilir.
Hı hı.
Ne bileyim işte Cumhurbaşkanlığında, işte ne bileyim iletişim biriminde veya işte diğer prestijli kurumlarda da çalışılabilir.
Hı hı.
Bunun dışında işte ne bileyim TİKA gibi yerlerde de çalışılabiliyor. Ve işte diğer tüm kamu alanlarına, kaymakamlık vesaire, hani buralara da başvurabiliyor şeyler. Kamu böyle. Yani özelde de epey çalışma imkanları var. Bunlar tabii daha çok şeye bağlı.
Yani öğrencinin kendini hangi alanda nasıl geliştirdiğine. Çünkü hani mesela tarih mezunlarının, yani biz henüz mezun vermedik, bu sene ilk mezunlarımızı vereceğiz. Yani nerelerde çalışmış olduğuna dair mesela çeşitli çalışmalar var. İşte reklam medya şirketleri, sigorta şirketleri, danışmanlık, işte yayıncılık, çeşitli vakıflar, ilaç şirketleri, enerji şirketleri vesaire.
Hı hı.
Hani buralarda da çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Hani bunlar aslında daha çok ben yan dallar olarak saydım. Hani bizatihi tarihin bir de tabii ana şeyleri var ki bunlar işte araştırma kurumları, vakıf şeyler, yazma eserler kurumu mesela, kütüphaneler, yani bu şekilde hani arşivi olan, özellikle mesela hani Osmanlı arşivi olan pek çok kurum var.
Hı hı. Tarihin kendi şeyi.
Bunlar da tarih istihdamı yapabiliyorlar. Yani bu açıdan hani burada istihdam çok şeyde dar da değil. Hatta bundan birkaç sene önce mesela bir devlet kurumu bir şey açmıştı, ilan açmıştı. Tarih mezunu alacaktı. Fakat iyi Osmanlı Türkçesi bilmesini istiyordu. Yani 60 kişiden yalnızca 30 veya belki 30'dan daha az aldı. Yani çünkü diğerleri mesela çok iyi Osmanlı Türkçesi henüz bilmiyordu. Yani hani bu açıdan öğrencilerimiz hani ben bunu söylüyorum ama hani şey düşünmesinler.
Hı hı.
Yani onlara zaten kaç kişi giriyor ki? Yani mesela iyi Osmanlı Türkçesi biliyor olsaydı oraya girecekti insanlar.
Evet.
Yani aslında olanaklar gerçekten var ve geniş. Bu epey epey öğrencinin ilgi alanına ve istemesine de bakıyor tabii. Bunu da söylemek lazım.
Peki hocam son olarak aday öğrencilere vermek istediğiniz tavsiyeler var mı?
Evet, mutlaka. Yani tabii hepimiz üniversite sınavına girdik, o stresi yaşadık. Şunu mutlaka söylemek lazım. Üniversite sınavı en iyi tercihi yapmaya gayret edin. Bununla beraber şunu da bilin, hani o üniversite tercihinde hani en istediğiniz yere girmiş olmanız veya istemediğiniz bir yere girmiş olmanız hayatınızın gerisini muazzam ölçüde etkilemeyebilir.
Hı hı.
Hatta çoğu zaman etkilemiyor. Yani onu üniversite tercihinde yaptıktan sonra girdiğiniz yere ne bileyim ne hayatınız kurtulacak orayla ne de hayatınız bitecek. Bilakis orayı hayatınızın bir başlangıç noktası olarak kabul edip ondan sonrasını ona göre planlamak lazım. Ve hakikaten orada hani tecrübeyle söylüyorum. Gerçekten hani şimdiye kadar sınavı çalıştınız. Tercih de en az sınav kadar önemli. Fakat tercihi bitirdikten sonra okuduğunuz üniversiteyi nasıl okuduğunuz da sınavdan da tercihten de çok daha önemli olacak. Bunu da unutmamak lazım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldınız, değerli zamanınızı ayırdınız, bilgiler verdiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Umarım aday öğrencilere de yararlı olmuştur.
Umarım ben de. Çok sağ olun.
Evet, bu programımızın da konuğu İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Tarih Bölümü Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Uygar Aydemir'di. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.